Burdan'ın keyifli mutfağına hoş geldiniz. Şimdi sizlere nefis bir nohutlu kavurmalı yumurta yapacağım. Aslında biz yumurtayı özellikle kavurma yapacaksak sadece peynirli, sucuklu, pastırmalı yesek de Osmanlı mutfağında kavurmalısı, işkembelisi, patlıcanlısı, üzümlüsü dahi var. Bugün yapacağım tarif ise kavurmalı nohutlu. Dilerseniz malzemeleri sayarak hemen yemeği yapmaya başlıyorum. 2 adet burdan yumurta, yarım su bardağı haşlanmış nohut, 50 gram kadar pastırma, 1 tatlı kaşığı tereyağı, kaya tuzu ve karabiber. İlk önce ocağımın altını yakarak yumurtamı yapmaya başlayacağım. Tereyağımı tavamın içine koydum ve erimesini bekleyeceğim. Ben hazırladığım kavurmayı kullanırken siz isterseniz et sote de yapabilirsiniz ya da eti şimdi kavurabilirsiniz ama hazır kavurmaya çok daha lezzetli hale geliyor. Yağ erir erimez ilk önce kavurmasını ilave edeceğim. Arzu ettiğiniz miktarda arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ben şimdi tavamın altını kaplayacak kadar kavurmayı tavamın içine yerleştirdim. Ve şimdi kavurmamın erimesini bekliyorum. Yağım eridi ve kavurmalarım güzelce kendisini bıraktı. Şimdi nohutunu ilave edeceğim. Yumurtaları kırdıktan sonra beyazlarını biraz karıştırarak yumurtamı pişiriyorum ama sarılarına çok dokunmuyorum. Ben biraz sarısı az pişmiş seviyorum ama siz dilerseniz biraz daha pişirebilirsiniz. Evet, ben artık yumurtamın altını kapatıyorum. Çünkü sarıları tam istediğim gibi pişti. Hemen bir servis peçetesinin üzerine bırakıyorum. Biraz karabiber üzerine.
Ve biraz da kaya tuzu ilave ediyorum. Bugün sizlere Osmanlı mutfağından nefis bir yumurta tarifi yaptık. Lezzet buradan, marifet sizden. Herkese afiyet olsun.